Çocukken görmüş, onu arıyor.
Rüyayı bilmiyor.
Malları alacaksın, bana getireceksin.
Para yoksa mal da yok.
Adım Eşref Tek. Ya istediğimi alırım ya kellesini.
Kimsesizlerin yaşaması için yetimlik bir davadır.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Eşref Rüya yeni bölümde bizde neler bekliyor ve neler olmaması lazım, bunun kritiğini yapacağız. Öncelikle yani artık Eşref'le Nisan bir olsun artık yani. Sevgili olsunlar, adam gibi olsunlar. Yani bir de Eşref tek güya. Adam söylesin benim yapmadığımı yani. Katili sensinmiş. Yani sen o kadar salak mısın? Eşref öldürür mü sence? Yani adam seni o kadar kurtardı, o kadar şey yaptı. Tövbe tövbe. Saçma saçma senaryolar yine başımıza başladı. Neyse, ilerleyen bölümlerde Kadir'in bokları ortaya çıkacak. Böyle yavaş yavaş dökülecek. Ne bileyim Nisan Eşref'le konuşacak ve aslında bunun rüya olduğunu ilerleyen bölümlerinde hani göreceği fotoğraflardan dolayı rüya olduğunu anlayacak ve daha bir yakınlaşma olacak ilerleyen bölümlerde. İnşallah hani böyle bir sıkıntı çıkmazsa, reyting için saçma senaryolar yazılmazsa. Fakat Kadir'in aldığım son bilgilere göre Eşref'i sezon yani ortalarına doğru tutsak edeceği haberini duydum, az önce Twitter'da okudum. Öyle bir şey inşallah olmaz. Hani bir hafızasını mı kaybedecekmiş Eşref ne? Öyle bir şey duydum. Umarım öyle bir şey yoktur. Çünkü artık gerçekten de sarpa sarar film. Yani reyting rekoru olan filmi saçmaladılar. İnşallah olmaz diyelim. Kanalıma abone olmayı, video like atmayı unutmayın.